Bugün ne yapıyoruz? Bugün Stu geldi, videomuzu paylaşıyoruz. Hemen buraya ne yazayım? Brawl Stars'a Tara Stu bir dakika. Stu geldi. O emoji koyayım. Bu güzel durmadı. Koyayım. Bir de bunu. Stu geldi. Bakın şimdi buradan tamam de. Şimdi buradan sürüyoruz buraya. Bilmiyorsun. Aynen böyle olsun. Çok kalite.
Neyse, merhaba arkadaşlar. Kabul ettik. Emir'le oynayalım.
Bakın alttakilere bir sürü.
Gönderdi, kabul et.
Tamam. Gönder.
Alo.
Arkadaşlar şimdi hemen burada bunu bir kapat de. Evet. Ben de bilmiyorum neden yorumlara açık olmadığını. Buradan şu kısıtlaması. Hayır, 18 izleyici kısıtlama. Bunu kapatıyoruz. Şimdi sonraki dedik. Yükle diyoruz videoyu. Arkadaşlar videolar çok yüksek megabayt. Bakın şimdi. Bakın. Şimdi bakın tam 2 GB 2 GB'lık bir video bu. Evet. Arkadaşlar son buradan bu simülatör şarkı açarak 18 16 izleme. Arkadaşlar bir dakika geliyorum. Hemen bir videoyu durdurayım. Hemen durdurmadım. Bir durdurayım. Durmuyor. Video durmuyor. Durdu mu? Hayır. Niye durmuyor video? Arkadaşlar 2 dakika gittim. Bir tabletle oynuyordu diye vermedi. Arkadaşlar bir de bakın göstereyim size. Bir de arkadaşlar hesabım burada açık. YouTube'da.
Abonelikler, Sabde kanalınız ve 35 aboneyiz. Şimdi arkadaşlar ne diyor? Edit falan diyor. İngilizce mi olmuş? Aynen İngilizce olmuş. Fotoğraf ama değiştireceğim. Bir de ben size dedim Megan falan. Arkadaşlar bakın bana, öf. Bisikletime bak. Öf. Öf. Bugün parka gittik. Arkadaşlar bakın şimdi. Bakın burada bu da var. Şimdi aşağılara iniyoruz. Eski YouTube fotoğrafı. Bizim arabaya bak. Öf, bizim araba. Evet. Şimdi fotoğraf aralarına giriyoruz. Buradan nerede gidiyor? Evet. Şimdi iniyoruz aşağılara. Arkadaşlar Neco ile tanıştınız mı? Bakın bu sol taraftaki Neco, sağ taraftaki Eja. Ama onlar ayrıldılar. Kavga ettiler, ayrıldılar. Evet. Şimdi bir yeni fotoğraf seçelim. Ne seçsem? Acaba ne seçsem? Ne koysam? Bir düşüneyim. Yeni profilim ne olsun? Buldum. Yeni profilim benim hamurdan yaptığım inek. Çok acayip değil mi? Evet. Şimdi hangisini koysam? Ben buldum. Şimdi geliyoruz, buradan çıkıyoruz. Google'a giriyoruz. Burada buraya yazıyoruz. Güzel araba. Güzel arabalar dedik. Resimler diyoruz. Video değil. Evet. Şimdi seçelim.
Evet. Buldum. Çık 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 çık. Buradan çık. Benim Tofaş'ı koyalım. Bildiğiniz gibi benim Tofaş öyle bir modifiye yaptım arkadaşlar. Sesi elektrikli araba gibi gazlayınca böyle vut vut öyle oluyor ha. Ama böyle düz böyle yer olacak gerek ki. Sonra kocaman egzoz taktırdım. İçindeki koltukları değiştirdim. Direksiyonu falan değiştirdim. Gelin bir kere oynayalım ama ses kısayım. Çok olmasın. Serbest yok mu ya serbest? Karlı karlı. Offroad kapalı ya. Bir dakika. Video izlesi açılıyor mu? Hı. Azar azar. Kader bize ne yazar?
Sen azar dediğinden beri kafamın içine bangır.
Ve şimdi bir bitsin. Reklam. İnşallah açılır offroad. Tofaş ile offroad yaparız. Oha açıldı. Şimdi Tofaş'ımıza offroad yapıyoruz. Offroad. Oh my god, Tofaş kalktı. İndiriyoruz Tofaş'ımızı. İnik Tofaş ile. Videonun ismi böyle olur. Bakın arkadaşlar. Bakın direksiyon. Bak üç koltukları sarı falan yaptım. Öne böyle yaptım. Evet, arka tampon falan tak. İçe bakın arkadaşlar, direksiyona bakın. Bakın sese bakın, elektrikli araba gibi. Hiç ses gelmiyor. Oha! Bu haritayı ben biliyorum. Arkadaşlar bu harita şu haritası. Benim ikinci hesabımda görebilirsiniz. Bir dakika arabayı kaldırayım hemen. Arkadaşlar. Hemen bir arabayı sponsorlardan kaldır. Kaldır buradan arabayı. Düz yap. Arabayı siyah yapabilmek için para yetiyor mu? Allah da yetiyor. Billahi da yetiyor. Kapatayım hele bu videoyu. Kapat dedik. Şimdi bir ses kısayım ya oyunun. Başladı offroad. Evet, nerede offroad? Göremiyorum ama burada. Arkadaşlar şimdi söyleyeceğim bu ne olduğunu. Arkadaşlar bu harita Ero adını unuttum ya.
Ero'ydu. Neydi bak. Tamam. Oha, 7500 verdi. Ay ya neydi ya, unuttum. Şimdi gösteririm size bu haritayı. Bakın ileride bir su birikintisi var. Hem de kocaman bir su birikintisi. Alayım bir parayı yukarıdan. Gaza gaza gaza. Ver gazı. Ver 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 ver. Tofaş Offroad. Of, arabanın önü nasıl kalktı ama. Şimdi dön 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 dön. Arabanın içine bir gir. Bir gir. Bir girsene. Tamam. Girdik arabanın içine. Alayım ben bu parayı. Bakın size dediğim gibi kocaman bir su birikintisi var. Haydi girelim bu su birikintisine. Acaba girilir mi? Of, girildi. Koltuklar şimdi battı. Gaza gaza gaza. Tofaş gücü. Bakın kocaman bir su birikintisi. Ben burada alçak arabaya geçmeye çalışmıştım. Geçememiştim. 10 kere denemiştim. Zar zor geçmiştim. Drift modunu aldım. Gidiyoruz. Görüyorsunuz, drift modunu aldım. Gel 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 gel. Ver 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 ver. Tamam. Gaza gaza gaza, bu sudan geçeriz biz. Aman. Geçtik. İşte Tofaş gücü budur. Evet. Biz böyle gidelim. Yol yok ama gidelim. Sanki burada yol varmış gibi. Yol varmış gibi yol. Yolla benzeyen yol. Oha, lastik öyle bir dönüyor. Bakın. Şimdi nasıl lastik dönecek? Araba çıkmıyor resmen. Al, buldum buldum. Bakın buraya alçak yaparak çıkalım hemen. Gel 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 gel. Hop. İn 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 in. Tamam. Birazcık daha inebiliyor muyuz? Evet evet, inebiliyoruz. İn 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 in. İn in in, tamam. O kadar indik yeter. Şimdi arabayı süspansiyonları indir. Tamam. Süspansiyonları indirdik. Araba ben diyorum niye geri gidiyor. Aa, gitmiyor lan.
Bir gir gel. Gel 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 gel. Arkayı bir kaldır. Tam kaldır. Gazla gazla ileri gazla. O başlayacağımız yere gel. Görünmüyor ki araba. İndirdik arabayı. Şimdi gir arabaya. Gaza gaza. Gitmiyor. Evet. Ay ben Tofaş'ın fotoğrafını çekmedim, koyayım. Hemen bu videoyu uçuna yapıyoruz. Ama güzel bir video. Hemen gel buradan. Gir buraya. Nereye girdim ben? Tofaş'a bastım, beni nereye koydu? Tofaş, Tofaş. Tamam. Arabayı tekrar eski haline getirelim ve bir foto çekilelim. Hemen indir arabayı. İndir, indir, indir. Tamam. Şimdi ya yalan bunlar. Şimdi bunu da yan yapalım. Hadi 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 birazcık çabuk olalım. Hemen şimdi biraz yapalım. Yaptık. Ve şimdi oyuna giriyoruz. Evet. Şimdi buraya gir. Evet. Haydi. Kapat. 5. bölüme gireyim. Tamam. Şimdi çekelim fotoyu. Arkadaşlar siyah cam asla almayın. Çünkü bak ben siyah cam aldım ve hiç belli etmiyor. Araç sinyali yak. Kornada fıstık gibi. Fıstığı çeviriyoruz. Var mı? Camlar bir netleşsin. 3, 2, 1. Aa dur dur doğru. Olmadı ki. Bir dakika gir. Gir son kullandığımıza. Birazcık böyle geniş yapamıyor muyuz? Hayır. Olamaz.
ki. Bir lambalar netleşti. Netleş. Netleş. Netleşmiyor. Bir çekilelim biz fotoyu. Boş ver. Tamam. Şimdi geliyoruz, buradan çıkıyoruz. Hemen gel, inşallah olur. Google'dan. Tamam. Hemen buradan YouTube'a giriyoruz. YouTube'a girdik. Buradan edit diyoruz. Burada bastık buraya. Fotoğraflar arasından seç. İnşallah bu olur. Çünkü bak burada. Oo, ha oluyor. Oo, çünkü normalde olmaz. Kaydet diyoruz. Arkadaşlar bu videomuzun da burada sonuna geldik. Bir sonraki videoya görüşmek üzere. Bay bay arkadaşlar.